Evet arkadaşlar, günaydın. Saatimiz beş buçuk. Biz şu an yola çıkıyoruz. Her şeyimizi ayarladık. Uyku sersemi, açıkçası video çekmeyi de unuttum. <laughs> Şimdi Ercü şuradan çıkacak. Bu sefer nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz. Yol nereye götürürse. Buradan Sinop'a doğru yavaş yavaş yol alacağız. Biraz araba ağır oldu. Biraz çöktü ama yani öncekine göre bir tık daha rahat ilerliyor şu an. İnşallah kazasız belasız bir sıkıntı çıkmadan. Arabanın önü biraz aşağı bakıyor ama Allah Ayetel Kürsi okuya okuya gideceğiz. Plakalığımızı taktık. Şimdi yetişmem lazım. Şuradan sıkıntısız geçer diye düşünüyorum. Geçti. Evet, Çaka plajına geldik. Ordu Perşembe Çaka plaj, Çaka plajına. Ee, bu Hoyna Adası denen yeri geçtikten hemen sonra. Şimdi Ercü bir soracak ama bilmiyorum buraya da bizi alacaklar mı? İçerilerde falan karavan var ama giriş kısmı nasıl oluyor bilmiyoruz. Denizi biraz dalgalı. Bugün de böyle olabilir. Bakalım ne diyecekler. Ee, az önce video çektiğim yer şuranın başındaydı. Oradan geldik. Buralar doluydu. Şu yukarıda bir düzlük var. Oraya çektik. Aşağıda yer aradık ama yoktu. Sonra birkaç arkadaş gördüm. Şurada bizim karavanı çektiğimiz yerde arabaları vardı. Rica ettik, dedik böyle böyle kalacak mısınız? Kalmayacağız dediler. Dün akşam kalmışlar. Arabalarını otopark kısmına aldırdık. Biz de buraya girmiş bulunuyoruz şu anda. Şimdi bir sabitleyeceğiz. Saat şu an yedi otuz dokuz. Şöyle göstereyim. Şurada ücretli alan var. Başka bir kamp alanı. Şu an şu kadar dar bir alan. Halk plajı şeklinde geçiyor. Buraya gelen kuruluyor. Çadır atan var, karavan koyan var. Şimdilik güzel bir bakalım, bir yerleşelim, bir şeyler yiyelim. Gene durum bildirimi yaparım.
Evet, şu Beşiktaş şeyimi de göstereyim şöyle. <laughs> Sen sabahtan herhalde bunun açılışını ve konuşmasını yapmıştın.
Sadece gösterdim, evet.
Caka'ya geldik. Caka'dayız. Ve Caka'da başta biraz korkuyorduk. E, yer bulamayız edemeyiz diye.
Ki bulamadık da başta.
Tabii yerde bulamadık. Biraz bir e, barda başlık vardı burada. Kumsalda çadır yok. Araba park etme yerlerinde çadır var. E, adam çadırı kurmuş, yanına arabasını park etmiş. E, dışarılarda kalıyorsun. E, karavan sokman lazım. Sokamıyorsun. Ya bir değişik bir şey, birine rica ettik bir arkadaşa. Ve orada tanıştık. Onlar da böyle günübirlikçi gelmişler. Dün burada kalmışlar ama yani çadır madır yok. E, onlara rica ettik. Onlar otopark tarafına çekti. Biz karavanı aşağıya indirdik hemen. Oraya koyduk.
Şimdi bugün pazar. Yoğunluk varla yok arası.
Var. Bence var.
Bence yani saat erken, aynen öyle bir gibi.
Bir de saat şu an erken ya. Bir.
ikiden üçten sonra ben daha çok adam geleceğini düşünüyorum. Fındık zamanı olması bir etken. Ee, yolun kıyısında araçlara falan bakarsanız arka taraflara doğru oralarda bayağı araba var. Bizim karavan da tam kafamın üstünde. Yani ben Sinop, Sarıkum, Karakum o tarafa doğru gideriz diyordum. Tam da yerimizi bulduk. Deniz kenarında, kumun kenarına karavanımızı koyduk. Şimdi arkamızda bir karavan daha var. O da e, günübirlik geldiğini söyledi. Gece gideceğini söyledi. Daha güzel yere arka tarafa çekip yerimizi sabitleyip en az bir hafta, sekiz gün, dokuz gün, on gün burada kalmayı planlıyoruz. Daha ileri gitmeyi düşünmüyoruz.
Şöyle Sinop, belki Sinop'a daha önce gitmesem yine gitmeyi isteyebilirdim ama Sinop'un da şöyle bir şeyi var. Sinop'ta sinek muhabbeti çok var. Bir dakika.
Sivri.
Ha, sivrisinek muhabbeti var. E şimdi burayı bırakıp oraya gidersem de ya pişman olursam korkusu var. O yüzden ben genelde ilk beğendiğim yerler de güzel oluyor. Genelde de böyle spontane gittiğimizde biz de bu konuda biraz şanslı ilerliyoruz. İşimiz rast gidiyor yani bir şekilde nasıl. Başka şeylerde gitmez ama böyle hani spontane gezilerde genelde işimiz rast gittiği için şu anda da buradan açıkçası memnunum.
Evet, Sinop'a Ekim ayında gitmiştik biz. Herhangi bir sivriyle karşılaşmamıştık ama Temmuz'un ortasından beri Eylül'ün ortalarına kadar orada bir sivri sıkıntıları var.
Gene vardı sivri ama çok az.
Yani çeltik var, sulama kanalları var o tarafta, e, kamp yapılan yerlerde, Hamsilos taraflarında genelde bu sıkıntı var.
Neresi de aynen öyle.
Dere var, göl var, oralarda bu sıkıntı var. Şimdi biz buraya geldik, suya girdik. Su sığ, çocuklar için çok çok iyi. Yer yer böyle öbekli alanlar var. Yani kumun öbeklendiği yer.
Can kurtaranı var.
Can kurtaran var. Tuvalete ben gitmedim ama Özlem çok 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 pis dedi.
Ya tuvalet çok eski. Eski olduğu için de aşınmış. E, aşındığı zaman da yapılan her şey orada kalmış. Çıkmıyor yani daha belli ki. Ben baktım ve girmedim. Göktuğ bile girmek istemedi. Kapısından döndü. Yani çok zorda kalınırsa gözünü kapatıp yaparsın <laughs> belki ama.
Yani bizim karavanda zaten tuvaletimiz var. Ee, o yüzden sıkıntı değil bizim için. Ee, su var burada. Duş yeri var. Kabin var. Can kurtaran var dedik. Beyaz kum. Sığ. Su sıcaklığı bayağı sıcak yani. Birkaç tane deniz anası gördüm diyen vardı çocuklardan çığıran bağıran ama ben hala hazırda görmedim. Şu an e, Ağustos'un on sekizi, on dokuzu, yirmisi şu an yok.
Buraya gel.
Dalga da yok. İlk günden aktaracaklarım böyle. Şimdi Ordu'dan arkadaşlarımızı çağırdık. Çoluk çocuk onlar da geliyorlar.
Ben yaklaşık iki saat karavan düzenledim.
Evet, Özlem karavan düzenledi. Daha gitme vazgeçerim, belki yola düşerim diye, düşmeyeyim diye yani hemen karavan <laughs> hepsini düştü.
Yo, bana belli olmaz. Ben gene toparlarım. İşim şey de. Yani şu an işimi kolaylaştıracak derecede karavanı yerleştirdim ki elim ayağıma bir şey dolanmasın diye. Yani çok öyle açılıp saçılmadım. Sadece yemek yiyecek işlerini ayarladım.
Durum bu şekilde. Yani bakın jet skimiz bile var. Can kurtaranların. Ordu, Ordu Büyükşehir Belediye'nin.
Büyükşehir Belediyesi hazırlıklı acil durumunda. Bir de burası akıntı bölgesi olduğu için, çeken akıntı bölgesi, o yüzden tedarikliler.
Evet, güneşimi de arkama alıyorum. Ekrana da yansıtıyorum ve görüşürüz diyorum.
Biraz şöyle görüntü yapayım.
Tamam, kumu dökme bak onun içine. Heh, aşağıya.
Neyse daha çok aynen çekersin.
Güneş battı, na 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 na, Ali Baran güneş battı. Günaydın.
Günaydın.
Bütün gün uyumayınca Göktuğ dün pert. Ben makarna yiyeceğim. Ben makarna yiyeceğim. Ama makarnayı yiyemedi.
Çünkü çok uykum vardı.
Evet. Dün gece, yani şöyle söyleyeyim. Geldik, kurulduk, onları anlattık. Yanımıza misafir bile ağırladık. Ama şimdi ücretsiz yerlerin sorunları diye söyleyeyim. Yani şimdi şöyle göstereceğim. Evet, şu koltukları görüyorsunuz. Yakınlaştırdığımız zaman da bira kutularını falan görüyorsunuz. Buranın yerlisi, yerlileri. Yani gece saat iki olmuş, pat pat da geliyorlar. Karadeniz'de böyle pat pat tarım aleti araç var. Pat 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 çalışıyor. Yani uyuyorlarmış, uyumuyorlarmış. Gece saat ikide gelen, gelip bir müddet burada tantana yapanlar. Ya çadır var, karavan var. Yani bunları görüyorsun. Yalandan yere, hani dışarıdan adam gelmiş. Ama biz buranın yerlisiyiz. Ha ha hi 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 böyle boş muhabbetleri dinledik. Allah'tan kısa kısa sürdü. Şuradaki oturanlar tam yatacağımız zaman gittiler. Sonra araçlarla beraber gelip gittiler. İşte ben buranın ağasıyım, ben buranın paşasıyım. Klasik sarhoş muhabbetleri. Bana emniyet şunu yapamaz, bu bunu yapamaz, o onu yapamaz, bu bunu edemez muhabbetler. Ücretsiz yerin sıkıntısı, halka açık olan yerlerin sıkıntısı. Olay bu. Kısaca geceyi özet geçtim. Ama çok zorladı mı zorlamadı. Çünkü biz zaten yorgunduk. Kütür kütür uyuduk gittik. Şimdi karavanın önüne şöyle şemsiyemi koydum. Kahvaltı masasını da buraya koydum. İçerisi yine de düzenli yani, bakın.
Düzenledim çünkü. <laughs>
Burayı artık ardiye olarak kullanıyoruz.
Çayımızı bunu da yapacağız. Daha çabuk kaynasın diye.
Evet, daha çabuk kaynıyor.
Buradaki
Harlı. Burası biraz daha harsız.
bir de şurası kayıyor ya, çok güvenli gelmiyor bana.
Evet.
Başında beklemem lazım.
Porselen demliğimiz. Vazgeçilememizimiz. Evet, bunu aldım bakın. Bunu bunu dün biz denedik. Ya bu U S B ile çalışıyor bakın.
Şöyle dönüyor, ediyor.
Burada. Şu, sağa sola dönüyor, yukarı aşağı dönüyor.
Bu tarafa da dönüyor. Yani nereye takarsanız
Çıkartılıp çıkartılıp elinizde böyle yelpaze gibi de tutuluyor.
Bülent Ersoy gibi de gezebilirsiniz.
Bülent Ersoy gibi U S B ile olduğu için powerbank'le de çalışıyor. üç kademesi var. Ben notum buna iyiydi yani. Ben beğendim.
Yani iş görüyor.
Çok yeterli meterli muhabbetinden ziyade zaten e, karavanın yalıtımı iyi olduğu için içeride çok bunaltıcı ekstra bir şey olmuyor.
Ya bir de buna öyle çok klima gözüyle bakmayacaksın. Bu böyle, yani elinde böyle yapmaktansa şöyle seni rahat.
Tabii canım. Yani camı açtım bir serinlik geldi mevzusu var ya, aynen bu o işte arkadaş.
Aynen.
Şu mandallı almaya çalıştık. Mandallısına baktık. Elle çıkartılır şekilde baktık. Yani bu, biz bunu beğendik. Siz dolabı bir altı seviyeye getirin.
Kaçtaydı?
üçe aldım ben gece.
Aşkım niye gece kısıyorsun?
Gece üçe aldım. Gece
Ama bütün gün ondan sonra soğuk bir şey ararsın.
tamam al sen altıya. Gece o kür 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 sürekli çalışıp duruyor. Yani elektrik yetmediğinden değil, çok şey yapıyor. Tam kafa kafaya geliyor.
Ama o zaman her şey soğutacak diye bir daha uğraşıyor. Kombi misali.
Tam şu an zaten tam ısınmadı ortam. Göktuğ denize girelim mi oğlum?
Yok.
Sen hastasın bence.
Şimdi değil.
Ne zaman?
Yok.
Ya bugün girmeyelim mi?
Kandırdım. Gideceğim, geleceğim de.
Sen hasta mısın?
Evet.
Hastasın değil mi? Ateşin var mı?
Ağzımı ölçtüm.
Ağzını ölçtün.
Fazladan çıktı her yerimden.
Ya. Ağzımızın işleri öyle işte. Alev gibi.
Su içince kesin serinler.
Şimdi kahvaltı yapacağız değil mi? Hmm. Bayıldı.
Şöyle yapalım.
Bunların belediye çalışanı da koyalım bir şey.
Kimi? Rüzgarlı plajda bulduğumuz çözüm. Kahve içeceğiz.
Karım Türk kahvesi seviyor diye çektiğim çile.
Ha. <laughs>
Bakın mühendislik var.
Evet.
İnşaat var.
Yorgun insan için akşam yemeği. Hemen şipşak.
De, deniz, deniz adamı yoruyor.
Evet, yoruyor. Göktuğ yemeğini erkenden yedi, pilavını, çorbasını. Biz de böyle bir atıştırma.
Yan tarafta Yalı Camping diye bir camping var.
Evet.
Şimdi buraya e, tuvalet, işte duş on liradan falan filan dışarıdan gelenlere de hizmet veriyorlar.
Ama duş yazan yer de şeyde, kabin kapalı.
Duş yazan yer kabinde. Kabinler mabinleri var. Güzel yerleri var. Tabii Özlem'in tuvalete gittiği zaman soruyor. Diyor ki gece ikiye kadar sıcak suyumuz var diyor. Ee, bugün de tabii toplandık. otuz T L paramızı ayarladık. <laughs> Oraya gittik. Adama dedik böyle böyle. Biz dışarıdan geldik, duş alacaktık dedi. Adam kafasını kaldırmadı, ben anladım. Tamam, çocuktan para almayalım, yirmi lira dedi. Tamam dedik. Bir baktık.
Kabinlere giriyoruz, duşa.
Kabinlere girdik. Duş yazan yerleri arıyoruz arıyoruz. Bir şey yok. Arıyoruz arıyoruz. Bir şey yok. Adama dedim ya bu nerede? Dışarıdaki aynen bu belediye plajındaki olan yer gibi dışarıdan soğuk duş var. Yani kumunu arıtmak için ayağını ayağını yıkadığın yer var ya. Orası bir dışarıda diyor iki tane var. Neyse biz dedik döndük çıktık geldik. Yani gök duşu biraz bir yıkadık. Döndük geldik. Sonra dışarıda yakaladık elemanı. Dedi böyle böyle işte karavandan maravandan girdik, kaç lira maç lira dedik. Bir de sekiz yüz dokuz yüz lira para istiyorlar karavana. Karavanın boyutuna göre de dört metrelik karavana sekiz yüz lira gecelik para istiyorlar.
Hı.
E sizin sıcak suyunuz yok mu dedi. E bizim içeride vardı işte bir tane termostat vardı falan filan. Neyse işte biz de böyle böyle diye geldiydik ama siz böyle böyle dediniz deyince Özlem'e dedi şu an yoğunluk geçsin de dedi işte biz içeriye söyleriz, sizi idare ederiz. Bizi başından savdı. Özlem yarım saat sonra gitti. on beş dakika sonra geldi dedi. Yarım saat sonra gitti. Özlem beş dakika sonra geldi. Ne oldu? İşte sordum da işte bozukmuş da falanmış da fişmanmış da falan filan. Yani orada beş lirayı on lirayı bile alıp iç yapma beşinde.
Yani. Aynen. Hayır ya, yirmi lira al da sıcak duşu ver.
Yani.
otuz al, çok önemli değil. Ama yani ne ayak bacak yap.
Yani gelecek olanlar bozukmuş yani, haberiniz olsun.
Heh.
<laughs> Zaten termostat var.
Yani
Orada yıkanma şansınız yok.
mümkün değil. Üç kişi anca yıkanır.
Oraya günübirlikçiler de geliyor.
Üç kişi anca yıkanırsa yıkanır.
Aynen.
Ya da oranın çalışanları için koyulmuştur muhtemelen. Kimseyi sokmuyorlar.
Çünkü bayanlar tuvaletinin yan tarafında bir termostatımız var.
Hmm.
Orada dedi oluyor.
Aynen.
Şimdi giriş çıkış yoğun olur. Muhtemelen sonra gelin falan yaptı.
Aynen.
Yani kamp, kamp mantığına uygun değil.
Yani para para verip de orada sıcak duş imkanı yok.
Aynen. Dışarıdan gelen hikaye.
Yani biz burada aynı imkanları biz burada bedavaya yapıyoruz zaten.
Tuvalete gidilir. Aynen.
Saçma. Neyse biz yemeğimizi yiyelim.
Yemeğimizi yiyelim. Ama... Günaydın. Göktuş'la başlayalım.
Fettuş yine sabah sabah alıyor havasını. Plajda bulduğu burun tıkacı, üst tıkacı.
Fındık.
Onu denemek için sabırsızlanıyor. Sabırsızlaşıyor.
Sabırsızlanıyor.
Bizim güneş enerjisinde sıkıntı var. Yani yavaş ilerliyor doluşları. Şimdi şu hekiye baktık. Heki'de de hekinin camı baya baya toz olmuş. Öyle olunca da
Bir şey söyleyeyim mi? Hekiyi söksek de şuradan var ya mis gibi temizledik şurayı mesela.
öyle mi diyorsun? Hekiyi mi sökelim?
Önemli olan hekiyi tekrar takabilir miyiz?
Şu hekiden mi temizlesek diyorum, yoksa şuradan şu şekilde mi? Bakın baya baya kötü ya. Hekiden yapmak daha kolay gibi.
Evet.
Ama tabii daha sökeceksin edeceksin gibi.
Tekrar takabilir misin diye.
Alyanlı bir şey o. Bir bakalım. Bir karar verelim. Sonra döneriz. Bugün yine hava mis. Dün gece yine sabaha kadar yer davası, yurt davası, senin baban, benim babam, alkol olan. Yani öyle bir durumda ki yani şuraya bir bakın az bak. Gidenler de olmuş. Karavan var. Diğer şu mavi arabanın olduğu yerlerde bak çadırlar var. Yine orada karavanlar var. Burada çadırlar var. Burada çadırlar var. Yani adam şurada bakıyor. Kaç tane çadır var, kaç tane karavan var. La bu adam uyuyor da gece saat ikide üçte. Işık yanmıyor, şey yanmıyor. Yok vagır vagır vagır. Var arkadaş bu nasıl bir iş ya? La sanki var ya ben geldim buranın ağası biziz. Bunlar dışarıdan geldi. Ha böyle basit basit şey düşünceler. Adamı vallahi bıktırdılar. İşte ücretsiz yerin de sıkıntısı bu kardeşim. Ben para vermedim. Güzel yer buldum ama aha yok. Herkese aşık sabaha kadar. Saat altı buçukta denize giriyorlar. Ondan sonra da onlar başlıyor. Yani uyku kaliten sıfır Çaka'da. Ya biz bunu çadır kampları falan yaparken de ücretsiz yerlerde genelde hep böyleydi. Bilmiyorum, en azından köpek bağırması, uğulması çok az. En azından onlar az. Güneş paneline bir el atmamız lazım. Dışı bile hep kum oldu. Alyan takımımız yokmuş. Açamadık. Bu da bize ders olsun. Ama şuradan suyu pıskırttım pıskırttım. Şimdi bakacağız bakalım. Oo, pırıl pırıl. Şuralarda göllenme var mı acaba? Duruyorum, sallıyorum. Göllenme de görünmüyor zaten. Benden tarafa kapı meyili vardı. Bakacağım şimdi. Vay.
Evet. Dünden beri Ercü biraz rahatsız. Burada biraz da rüzgar oluyor. Rüzgar mı çarptı artık başka bir şey mi bilmiyorum. Bu sabah artık dayanamıyorum. Gideyim bari hastaneye dedi. Hastaneye gitti.
Bakalım inşallah biraz toparlar. İlk geldiğimiz gün Göktuğ'da birazcık vardı. Göktuğ zaten buraya gelmeden önce alerjisi başladı. Bu tatil biraz böyle <laughs> sefillikle geçti. Çok video da çekemedik ama zaten yerimiz de sabit olduğu için şuraya kurulduk. Genelde gün içinde işte kahvaltı yap, denize git, denizden çık, akşam yemeği ye. Zaten Göktuğ pert oluyor. O şekilde günler geçti. İşte dördüncü gecemiz bitti. Bugün beşinci gündeyiz. Güzel geçiyor, keyifli, güzel arkadaşlar bulduk. Onlarla sohbet ettik dün gece. Bakalım Ercü biraz toparlarsa daha iyi olacak da.
Vay, hastalandık. Arkamda Perşembe Devlet Hastanesi. Elimde de bir sürü ilaç. Rüzgarda denize girdik ve sonrasında bu hale geldik. Bir tomar ilaç aldım. <clears throat> Oy, boğazlarım çok kötü. Perşembe Devlet Hastanesi'ne de gitmedim demem. Evet. Halimden de anlaşılacağı üzere nefes almakta zorlanıyorum. Burnum biraz dolu. Antibiyotikten tut da gargaraya kadar, ağrı kesiciden tut da birkaç tane bilmediğim ilaçlara kadar aldım. Şu an mıntıkaya doğru gidiyorum. Uh. <coughs> Evet. Girdik denize, yedik rüzgarı. Çok rüzgar var çünkü. iki üç gündür gidip yatmak istiyorum. İlaçlarımı alıp yatacağım. Ya video çekemiyoruz. Ha bugün ha yarın derken öyle otur motor kalıyoruz. Şimdi çekerim, sabahtan kalkarım. Denize girerken çekerim falan filan. Vallahi işte o moda giremedik. Biz sürekli seyir halindeyken video çekermişiz. Olduğumuz yerde yani yapacak bir şey yok. Yok yemek yaptım, yok karavandayım, denize girdim, çocukla uğraştım, çıktım geldim falan filan. Ne bileyim, o da çok böyle içerik gibi gelmiyor bana. Ama sonrasında e, yani bu videoyu birazcık böyle toplar. Sonra da ne eksik ne lazım karavanda bize gerekli olanlar nelermiş, onları bir toparlamayı düşünüyorum. Şimdi bana geçmiş olsun dileklerini iletin. Bay bay.
Evet, günaydınlar. Saat sekiz kırk beş. Bugün burada beşinci gecemizi bitirdik. Dün gece acayip bir yağmur yağdı. Deniz dalgalı. Yine de girenler var.
Ama bir tanesi biraz falan mı?
Yo, ama evet, tehlikeli yani şu an.
Şimdi taktım.
Şuralar göl olmuş.
Ercü hastalandı. <laughs>
Ben asla.
Göktuğ biraz hastaydı. Benim hafif, yani hafif bir öksürük. Hafif bir boğazımın sağ tarafı acıyor.
Dalgamı burada.
Muhtemelen ben de hafif bir oldum yani hasta. Bunlar dün geldi ama tabii muhtemelen çadırda kalamadılar yağmurdan. Bakalım biz de herhalde toparlanacağız yavaş yavaş. Bir daha zaten bu kadar yağmurdan sonra denize girilmez. Evet, son derece yağmurlu bir Karadeniz sabahı. Daha doğrusu sabah da değil. Saat şu an on dört on beş. Biz toparlandık. Karavanı yükledik. Hemen hemen iki saat sürdü karavanı toplamam. Şu an yerleştirdik. Ercü şimdi bağladı. Ve yola çıkıyoruz. Biz bu sefer çok video çekemedik. Bu sefer...
Biz bir video çekemedik.
<laughs>
Niye video çekemedik? Bize rahatlık yaramıyormuş arkadaşlar.
Evet.
Biz biraz fazla rahatlıktan dolayı hasta olduk. Göktuğ'un Göktuğ'un ayrı bir rahatsızlığı tuttu. Hava mama alerjik. Özlem'e bir günlük bir rahatsızlık vurdu. Ben rüzgarda burada bir çarpıldım.
Evet.
Öyle bir rahatsızlık vurdu. Yani burada beş gece kaldık. Ee, sadece eksiklerimizi gördük.
Evet.
iki üç günde yayıl, yayılabildik.
Tecrübe olmuş oldu.
Şu an şuranın haline bakın, yağmur, dalga.
Evet.
İnsanlar akın akın geliyorlar.
Ama yine de geliyorlar yani.
Evet, geliyorlar. Burada eksiklerimizi içeren bir video mu yapmamız lazım? Yoksa bu videonun sonunda
Tam eksik listesi de yapabilir miyim bilmiyorum. Yani artık toparlanırken şey yaparım herhalde.
ya, ya çünkü burada eksiğimiz bizim arkadaşlar A yüz bir karavanlarında otuz litrelik su kabı var.
Hani liste olarak değil de evet.
yüz beşe çıkartılacak. Onun siparişi verildi. yüz beşe çıkartılacak yani. bin wattlık invertör o koyulacak. Yani bunların ikisi elzem bir durum.
Ve dış duş şart.
Dış duş. Evet, dış duşu da evet, onun da siparişini verdik. Dış duşu da yapacağız yani. Çünkü böyle yerlerde giriş çıkışlarda damacananın başına evde kullandığımız zıt o şey var ya, onu koyduk.
Evet.
O şekilde iş yaptık. Bakalım.
Yani kendi kendine yetebilmen için bunlar şart.
Evet. Elektrikten yana herhangi bir sıkıntımız olmadı.
Evet.
Zaten bir şey kullanmadık. Sadece hava şeyini kullandık. sıfır virgül beş amper çekiyor. İdarelik bir arkadaştan altı yüz wattlık modifiye sinüs bir inverter aldım. O bile işimizi gördü. Telefonlarımızı şarj etti. Yani hızlı şarj bakımından bizi biraz daha serileştirdi. Ee, başka da herhangi söyleyeceğim bir şey yok. Ee, sabaha kadar yağmur yağdı. Herhangi bir yerden su almadık.
Evet.
Önceden bir su alma vakamız olduydu. Neden? Çünkü ayakları fazla kastığımız için karavana biraz bir sıkıntı çıkartmıştık. Şu an güzel de uyuduk.
Yani güzel de uyuduk. Sıkıntı olmadı.
Serin de oldu. Rahat da oldu.
Bu kadar sıcak günlerde sıcak sorunu yaşamadık.
Sıcak sorunu yaşamadık. Öğlenin sıcağında şu gördüğünüz açık alanda öğlen sıcağında rahatlıkla içeride oturabildik. Bunu daha önceki denemelerimizde de görmüştük. Ee, yani bu kadar.
Aynen.
Diyecek olduğumuz bu kadar.
Şimdilik bir yola çıkalım bakalım. Ben de bineyim mi yoksa direkt gidelim.
Bir ay gidelim.
Hadi bakalım. Şimdi yola çıkıyoruz. Şu rampadan çıkacağız. Beni biraz korkutuyor Ercü çıkar diye ama. Şimdi Samsun'a gideceğiz.
Evet, şimdi eve gidiyoruz. Apar topar toparlanacağız. Karavana bırakacağız. Hafta sonu için Samsun'a gideceğiz. Artık ne video çektik, ne çekmedik onu da hiç hatırlamıyorum ki hangi günü çektim, hangi günü çekmedim.
<laughs>
Sırayla böyle bir ufak bir perişanlık yaşadığımız için çok böyle kendimize böyle video çekelim, bir şeyler gösterelim moduna çok giremedik.
Yani bu rahatla nasıl olsa çekeriz modunda olduk biraz.
Aynen. Neyse, bu bir tecrübe videosu olmuş olur bizim için.
Daha geliştirmiş vaziyette, daha iyi şekilde ee, bu karavan videolarını çekeceğiz.
Evet.
Günübirlik olsun çekeceğiz.
Aynen.
Mesela ben bu Çaka'ya yetmiş yetmiş beş kilometre Giresun'a bir günlüğüne de gelirim yani.
Bir günlüğüne de gelinir yani.
Sabah erkenden iş çıkışında gelirim. Güzel güzel denize girerim, yatarım, kalkarım.
Aynen.
Oradan eve geçerim. Bir gece kalırım.
Yani. Yani. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Arabanın ne kadar yaktığını videonun sonunda yazacağım. Onu yazacağım şu an.
Unutma. <laughs>
Unutmayacağım inşallah.
Hadi bakalım.
Ne kadar yaktı bakacağız.
Görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar yakıtı aldım. Bir yüz doksan kilometre yol geldik. Bunun otuz kilometresi işte A yüz bire gidiş, hastaneye gidiş falan filan ama çok etkilemeyeceği için hepsi içinde yüz doksan kilometre yol yaptık Yason'a gidiş, şey, Çaka'ya gidiş geliş Giresun'dan.
Hepsi içinde.
Ve şu an yakıt aldım. yedi yüz elli T L'lik yakıt aldı. Yani on yedi litre yakıt aldı. iki bin yirmi dört Ağustos ayı için söylüyorum. on yedi litre. Şimdi zam gelecek, az gelecek, tuz gelecek. Ona göre ilerleyen zamanlarda izleyenler de arkadaşlar ona göre hareket eder. Ha. Şimdi benim arabam normalde iki lira yakıyordu. Ve bu yedi yüz elliyi yüz doksana böldüğüm zaman da aşağı yukarı işte üç doksan dört lira yakmış oldu.
üç doksan dört.
Yani iki katı yakıt sarfiyatı arttı. Toplamda da yüz doksan kilometrelik yola yedi yüz elli lira yakıt yaktık. on yedi litre yakıt yaktık yani.
Evet.
beş gece kaldık. altı gün beş gece kaldık. Yeme, içme işte A yüz birden gördük. Orada şeylerimizi aldık. bin yedi yüz elli lira A yüz bire verdim. Çıntı pıtıların yarısını da geri getirdim. Ee, yedi yüz elli lira da yakıt aldım. iki bin beş yüz liraya şey beş gece altı gün denizden çıkmamış olduk.
Denizden çıkmadık. <laughs> Şimdi eve geldik.
Şimdi de eve geldik.
Artık kapatıyorum.
Artık bu video burada sona eriyor.
Erdi.
Ee, mazur görün. <laughs> Acemiliğimize geldi. Biz hep böyle koşturmacaya alışmışız.
Olduğu kadar.
Bu iş biraz bizi çok rahatlattı.
Evet.
Yani rahat keyif işine döndü.
Aynen.
Yarın çekeriz, öbür gün çekeriz'e geldi. Sahile yattık, sahilden kalkamadık. Yarın çekeriz, sabah çekeriz, denizaltı çekeriz derken yağmur, yağış.
Denizaltı da çekemedik.
Aynen hiçbir şey olmadı. Biraz hastalanmasak iyiydi. Hastalık işleri biraz bizi bir yordu.
Aynen. Keyfimizi kaçırdık.
Tatilimiz iki bin beş yüz liraya beş gece altı gün deniz kenarında.
Başka yere de gitsen denize gireceksin zaten. Yapacağın ne? Deniz, kum, güneş.
Yani.
Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.